Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz süveterin yapımını anlatacağım. Yapımı çok basit. 2 yumaktan, büyük beden öreceksiniz 2 yumaktan, crop şeklinde öreceksiniz de 1,5 yumaktan çıkabilecek kolay, basit bir süveter elde etmiş olduk. En önemli özelliği bu süveterimizin lastik bölümleri, koltuk altı lastik bölümü ve yaka lastiğini örgümüzle birlikte kesme işlemi birlikte yaparken örmüş olacağız. Ayrıyetten örüp dikme işlemi yok. En pratik yöntemi bu aslında bu süveterin en büyük özelliği. Bütün yapım aşamalarından bahsettim videoda. Gerçekten güzel, kullanışlı bir süveter oldu. Şu şekilde göstereyim. Daha da kısa örüp crop da yapabilirsiniz. Benimki tam orta seviyede oldu. 38 bedene uygun ördüm. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. İp markası vermeyeceğim ve 6 numarada şiş kullandım. İpime göre biraz kalın bir ip tercih ettim. Şöyle göstereyim. Şöyle ipime göre kalın şiş tercih etmiş oldum. Bakın. Fark, yani kalın. Bu şekilde daha yumuşak, daha böyle nasıl söyleyeyim, estetik durabilecek güzel bir örgü elde etmiş oluyorsunuz. İpiniz şişinizden daha kalın olduğunda, o şekilde söyleyeyim, şiş kalın olduğunda. Evet, bu şekilde dikişimizi de hiçbir şekilde belli olmayan dikiş yöntemini tercih ettim. Yapımını da anlattım videoda. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Evet, ilk olarak ipimizden şişimize toplamda 65 tane ilmek atıyoruz. 65 tane ilmeğimizi attıktan sonra bir ters bir düz lastik ördüm ben. Buralar klasik, yani herhangi bir şey olmadığı için burayı ördüm. Buradan sonrasını anlatacağım. Şimdi 6 sıra bir ters bir düz lastiğimi ördüm. Daha sonrasında ön yüzünü düz, arka yüzünde ters örgümü örerek tamamladım. Ta ki koltuk altına gelene kadar. Koltuk altına geldiğimizde şimdi nasıl hem koltuk altını kesiyoruz hem de nasıl lastik örüyoruz bunu göstermiş olacağım. Şimdi 6 sıra lastik ördüğüm için 6 tane ilmek atacağım buraya. Orayı da gel git gel git yapıp koltuk altını kesmiş olacağız. Daha sonrasında yaka oyuntusunu Kesmiş olacağım. Şimdi şuranın uzunluğunu da vereyim. Koltuk altına kadar dediğim bölüm. Toplam uzunluk olarak da 27 santim uzunluk örmüş oldum. Şimdi dediğim gibi 6 tane ilmeğimi atıyorum. Koltuk altına geldikten sonra şimdi çok farklı olacak. Hem dediğim gibi lastiği öreceğiz hem kesim yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir ters bir düz lastik ördüğüm için burayı da yine aynı şekilde öreceğim. Bir tane düzümü aldım. İpimi çevirdim. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. İpimi kendime doğru çevirdim. Bir tane ters ördüm. Düz ördüm. Yine çevirdim. Ters ördüm. Şimdi ipimi öne doğru attım. Şimdi bir ters bir düz lastiğimizi örmüş olduk. Şimdi kendime doğru çevireyim, daha doğru olur. Çünkü tersten kesme işlemi yapıyorum. İki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Şimdi örgümü çevirdim. Gel git dediğim burası yani. Şimdi ipimi bir tane boşa aldım. Sağ şişime. Bir tane düz örüyorum. Ne görüyorsak onu örüyoruz. Düzü düz, tersi ters, düzü düz, tersi ters örüyorum bu şekilde. Yine çevirdim. Şimdi bu şekilde 6 tane kesim, koltuk altı için kesme işlemi yapacağım. Bir tane kestik. Tekrar göstereyim. Dediğim gibi bir tane boş ilmeğimi aldım. Düzü düz, tersi ters örüyorum. Düzü düz, tersi ters, düzü düz, tersi ters, düzü düz ördüm. Şimdi sayalım. 2, 4, 6. Fazla örmüşüm. Bir tane çıkardım. Burayı da sayalım. Hep 6 olacak lastik bölümü. Şimdi 2 tane ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Şimdi yine örgümü çevirdim. İlmeğimi boşaldım. Düzü düz, tersi ters örüyorum. Bu şekilde.
Örgümü çevirdim. Bu şekilde dediğim gibi toplamda 6 tane buradan kesmiş oluyoruz. Burayı yine örüyorum. Lastik bölümümü düzü düz aldım. Tersi ters örüyorum. Düz, ters, düz, ters. Sayalım. 2, 4, 6. Evet, 6 tane ördük. Şimdi ikisini bir alıyorum, kesiyorum. Yine kesme işlemimizi yapmış olduk. Ters dönüyoruz. Birinci ilmeğimi yine boş aldım. Yine düzü düz, tersi ters örüyorum. Evet, yine kesme işlemime geldim. Yine bir tane kestim. Şöyle ipimi çevireyim. Sayalım kaç tane kesme yaptık. 4 tane kesme işlemi yapmış oldum. Şimdi 2 tane daha bu şekilde tamamlayayım. Evet, son kesme işlemimi de yapıyorum. Şu anda 6. kesme işlemimi de yapmış oldum. Şimdi o kadar güzel oluyor ki hem pratik oluyor, hem örgünüzü örmüş oluyorsunuz, hem de ayrıyetten kol altı kesmiş oluyorsunuz. Burayı da ekstradan örüp dikme gibi bir durumda söz konusu olmuyor. İkisini aynı anda yapmış olduk. Şimdi bu diğer kol altını kesimine gelene kadar şurayı ters örerek ilerliyorum. Ters örgüyü de zaten biliyoruz. Haroşa örgü. Haroşa örgümü örerek ilerliyorum. Diğer koltuk altını kadar, sıra sonuna kadar bu şekilde gidelim.
Evet, sıra sonuna kadar örgümü ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. Burada da ön yüzde kesme işlemi yapacağım. Şimdi toplamda yine 6 tane buraya ilmek atıyorum. İlmeğimi de şu şekilde yine tekrar göstereyim. Parmağıma doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi attım. Şimdi yine gel git yapacağız. Burada yapmış olduğumuz gibi. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Boşaldım düz şekilde. İpimi kendime doğru çevirdim. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu da son lastik örgümün ters ördüm. Şimdi ipimi çevirdim. Şimdi koltuk altından iki tane ilmeği bir alarak düz kestim. İkisini bir ördüm. Çevirdim. Birinci ilmeğimi yine boş aldım. Sağdaki şişime geçirdim. Yine düzü düz, tersi ters olacak şekilde örüyorum. Yine 6 tane kesme işlemi yapacağım. Düzü düz aldım. Ters, düz, ters, düz, ters ördüm. 2, 4, 6. Evet, 6 tane lastiğimi ördüm. Şimdi yine ikisini bir aldım. Kesme işlemimi yaptım. 2 tane kesmiş olduk. Yine dediğim gibi 6 tane bu şekilde kesme işlemimizi tamamlıyorum. Evet, son koltuk altı kesimimi de tamamladım. Şimdi toplam ilmek sayımı 2'ye böldüm. Orta yaka bölümünü açacağız artık. Orada kesmeler yapacağız. Yine aynı şekilde. Şimdi 65 ilmeğimi 2'ye böldüm. Tam orta noktasını belirledim. Şimdi belirlediğim noktaya kadar ilerliyorum. Bütün ilmeklerimi ön yüzde olduğum için düz örüyorum. Şimdi de düz bir şekilde örüyoruz.
Evet, son ilmeğimi de yine düz ördüm. Şimdi sağ sol ayırmış olacağım. Yine aynı şekilde şu yer belirleyicimi tam şuraya takmak istiyorum. Çıkacak yoksa. Şimdi buraya toplamda kaç tane yapalım? Lastik bölümünü burada 6 yapmıştım. Burada da 6 yaptım. Daha kısa olsun istiyorum. 4 tane yeterli gelecektir. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek atmış oldum. Şimdi tersine dönüyorum. Bakın buraya gitmedik. Sağ tarafı örmekle devam ediyorum. Sol tarafa gitmiyorum. Şimdi ilmeklerimi attıktan sonra örgümü ters çevirdim. Burası önemli. Örgümü ters çevirdim. Yine ilmeklerimi bir ters bir düz lastik örüyorum. Koltuk altında ve aşağıda yapmış olduğum gibi. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden düz aldım. Ters çevirdim ipimi. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters örüyorum. Şimdi örgümün tersinde olduğum için burada kesme işlemini ters yapacağım. Bakın yine sayalım. 2, 4. Bu sayıyı aşmayalım. Yani fazladan örmeyelim. Dikkat edelim lastik bölümünü. İkisini bir, iki ilmeğimi bir alıp kesme işlemimi yaptım. Şimdi yine koltuk altında olduğu gibi döndüm. Döndüm. Yine sağ taraftayım. Birinci ilmeğimi yine boş aldım. İpimin olduğu yeri. Bakın 4 ilmek var yine. Düzü düz, tersi ters, düzü düz, tersi ters ördüm. Burada da istediğiniz kadar kesme işlemi yapabilirsiniz. Ben yine deneyerek ilerleyeceğim. Bakarak ilerleyeceğim. Şimdi yine örgümü ters çevirdim. Misinalı şiş olmasının avantajı bence burada bu. Bu tarafı misinada bırakabiliyorum. Şimdi tekrardan düzü düz boşaldım birinci ilmeğimi. Tersi ters, düz, ters. Yine sayıyorum. 4 tane lastiğimi örmüş oldum. Yine kesme işlemimi yapıyorum. Yine ikisini bir aldım. Kestim. Tersten kestim. Örgümü çevirdim. Yakayı örüyoruz. Birinci ilmeği yine boşaldım.
Düzü düz, tersi ters örüyorum. Çevirdim. Şimdi dediğim gibi deneyerek ilerleyeceğim. Ne kadar kesme yaptığımı yine söylerim. Bu şekilde istediğiniz kadar kesme işlemi yapabilirsiniz. Yaka oyuntusu. Evet, toplamda yaka için 7 tane kesme işlemi yaptım. Şimdi arka taraftayım. Burayı göstermek istedim. Şimdi ters örgümü örerek devam ediyorum. Artık koltuk altı yaka bölümü benim için bitti. Sağ taraf için. Sol tarafı da daha sonrasında öreceğiz. Şimdi ense kısmına kadar, yani arkada ne kadar ördüyseniz önde de o şekilde düz bir şekilde örüyorum. Şimdi ön tarafa geldiğimde göstereceğim ne demek istediğimi. Burada da yine lastik örmeye devam ediyoruz. Koltuk altında düzü düz, tersi ters örüyoruz. Evet, şimdi döndüm. Şöyle bir göstermek istiyorum. Burayı dediğim gibi sonra öreceğiz. Şöyle burayı farklı bir ipe de geçirebilirsiniz. Farklı şişe de geçirebilirsiniz. Düz şişle örecekseniz, örüyorsanız. Şimdi burayı dediğim gibi kesmiş oldum. Buranın koltuk altında kesmiş oldum. Şöyle bir göstereceğim. Şimdi burayı dümdüz, dediğim gibi lastiklerde düzü düz, tersi ters örüyorum. Ön yüzde düz, arka yüzde ters öreceğim. Burada da dümdüz bir şekilde omuz kısmına gelene kadar öreceğiz. Burayı ördükten sonra tekrardan bitireceğiz burayı. Omuz bitmiş olacak. Daha sonrasında şişimi buraya geçirip tekrardan burayı, burada nasıl kesme işlemi yaptıysam aynısını bu tarafta yapıp omuz kısmına kadar yine düz bir şekilde tamamlayacağım. Çok basit, mantığı anladıktan sonra puzzle gibi, yani örün örün geçin, o kadar güzel bir model oluyor. Sadece mantığı anlamak gerekiyor. Ekstradan lastik örüp burada dikmekle uğraşmıyoruz. Örgümüzle birlikte lastiğimizi de örmüş oluyoruz. Şimdi ben burayı dediğim gibi omuz kısmına gelene kadar düz bir şekilde örüyorum. Yine ne kadar uzunlukta ördüğümü göstereceğim. Kesme işlemini de ekstradan göstermeyeceğim. Zaten anlaşılmıştır kesme işlemi. Daha önceki videolarımda, süveter videomda da yine kesme işlemlerini göstermiştim detaylı bir şekilde. Oradan da bakabilirsiniz bilmeyenler için. Şimdi ben omuz kısmına kadar Düz bir şekilde örgümü öreceğim. Yine lastiğimi bir ters bir düz örüyorum. Artık kesme işlemi yapmıyorum burada. Düz bir şekilde omuza kadar gideceğim. Evet, gösterdiğim şekilde sağ tarafı dümdüz ördüm. Yakayı kestikten sonra omuz kısmına kadar kesme işlemini biliyorsunuz zaten. İkisini bir, ikisini bir öre öre bitirdim burayı. Daha sonra sol tarafa geçtim. Sol tarafı da yine aynı şekilde yaptım. İlmek attım. Lastik bölümünü ördüm. Hem örerek hem de keserek ilerledim. Koltuk altını zaten kesmiştik. Evet, düzü düz, tersi ters olacak şekilde örüyorum. Bu şekilde düzü düz. Yine burayı da omuz kısmına gelene kadar düz bir şekilde örüyorum. Göstermedim nasıl yaptığımı. Zaten burayla aynı. Hiçbir farklılık yok. Düz örgü yapıyorum şimdi. Düzü düz. Lastik kısımlarındaki tersleri de ters olacak şekilde örüyorum. Daha sonrasındaki bu yakadaki şu boşluğu dikeceğiz. Yine burayı da omuz kısmına gelene kadar düz bir şekilde örüyorum. Evet, omuz uzunluğuna kadar geldim. İstediğim omuz uzunluğunda. Şimdi kesme işlemi yapacağım. Göstermek istedim bilmeyenler için. Şimdi iki ilmeği birlikte örüyorum. Ördüğüm ilmeği geri şişime takıyorum. İki ilmeği bir ördüm. Ördüğümü geri attım öbür şişe. İki ilmeğimi bir ördüm. Sağdaki şişimdeki ipi geri verdim bu tarafa. Bu şekilde bütün ilmeklerimi topluyorum. Evet, son ilmeğimi de kestim. Gösterdiğim gibi. Şimdi ipimi Keseceğim. Burada uzunca bir ip kesmenizi istiyorum omuz için. Şöyle sabitledim. Şu şekilde biraz ip bırakıyorum. Şimdi ön parçamızı bitirmiş olduk. Bunu kenara alıyorum. Şimdi size arka parçasını anlatacağım. Nasıl yaptığımı. Arka parçasını da ördüm ben. Şimdi arka parçasını yine 65 tane ilmeğimi attım. Bir ters bir düz lastik ördüm. 6 sıra. Omuz kısmını, koltuk altına gelene kadar düzü düz ördüm. Ön yüzünü, arka tarafını bu şekilde ters haroşa örgümü ördüm. Bunları göstermiyorum. Dediğim gibi zaten önceki videolarımda düz örgü, ters örgü nasıl yapılır var. Detaylı anlatmıştım. Her videoda olmasın diye bu videoda anlatmıyorum. Şimdi koltuk altını burada anlattım zaten ön parçayı örerken. Buradaki koltuk altı kesiminin aynısını yaptım. Arka parça içinde sağ ve sol taraf için. Daha sonrasında ense kısmına kadar düz ördüm. Yine lastiklerle birlikte dümdüz örüyoruz. Şimdi ölçüleri vereceğim. Toplam uzunluk 50 santime. Şimdi tam şurayı ölçüyorum. Bakın koltuk altı çıkıntısının olduğu yerden diğer koltuk altına kadar da 55 santim uzunluğunda örmüş oldum. Yine koltuk altı uzunluğunu vereyim. Yine de arkası toplamda da 27 santimde yine koltuk altına kadar örmüş oldum. Şimdi dikiş kısımlarını anlatacağım. Dikiş kısımlarını burası önemli. Burayı göstereceğim. Şimdi örgümüzü bu şekilde düzünden dikeceğim. Gizli dikiş yapacağım. Şu şekilde etamin iğnesi kullanıyorum. İpimi geçireyim. Evet, ipimi geçirdim iğneme. Bütün dikiş tekniğini bu süveterde bu şekilde yapacağım. Dikişleri. Şimdi düz yüzleri birbirlerine bakacak şekilde tuttum. İlk önce şuradan bir sabitleme yapıyorum. Tam dibinden battım. Bir sabitledim ipimi.
Şurada V'ler var. Kesim yapmış olduğumuz yerlerin altında V'ler var. Hemen oraya batıyorum. İpimi çıkardım. Şimdi karşıya geçtim. Karşıda da V var. Onun da hemen altındaki ilmeğe battım. Bakın bu şekilde. Sıkıştırdığımızda hiç belli olmayacak. Şimdi karşı tarafa geri geldim. Şöyle yakın göstereyim. Yine şu V'ler var. Hemen onun altındaki ilmeğe battım. Şimdi karşıya geçtim. Karşıdaki V'nin hemen altındaki V'ye battım. İlmeğe battım. Bakın bu şekilde diktikten sonra şöyle çekiyoruz. Hiçbir şekilde belli olmayacak. Şimdi tekrar buraya geldim. Yine V'nin hemen karşısındaki ilmeğime battım. Altındaki ilmeğe battım. Şimdi tekrar karşıya geçtim. Oradaki V'nin altına bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Diktikçe bu şekilde çekeceğiz. Burayı komple dikeceğim. Daha sonrasında diğer omuzu dikeceğim. Yine aynı şekilde. Daha sonrasında da bu koltuk altı açığını dikeceğim. Ve burayı da nasıl diktiğimi gösteririm yine bu V'yi. Yani V dediğim şey yaka oyuntusundaki boşluğu dikeceğiz. Hızlıca ben dikişlerimi tamamlayayım. Bu şekilde dikiyorum. Evet, gösterdiğim şekilde dikişlerimi tamamladım. Bu şekilde hiçbir şekilde belli olmuyor. Göstermek istiyorum. Dikiş yeri belli olmuyor. Şimdi gelelim şurayı nasıl dikeceğiz, yaka bölümünü. Hemen onu da gösteriyorum. En son bunu ben şey yapacağım. Hafif bir ütü yapacağım. Şimdi şu şekilde birleştirdim. Bakın böyle bir buradan alacağım. Tekrardan bu tarafa alacağım. Bu şekilde normal dikiyorum. Şimdi bir sabitleme düğümü atıyorum. Şu şekilde geriye doğru yürüyorum. Aşağıya doğru. İpimi kestim. Düğüm attım. Bu şekilde süveterimi bitirmiş oldum. Bütün detaylarını anlattığım süveter bu şekilde bitmiş oldu. Yakası, lastik kısımları birlikte ördüğümüz bir süveter elde etmiş olduk.